on bir Haziran iki bin yirmi yılında beni çağırdılar, ücretsiz izne bir ay çıkacaksınız. Dedim ihtiyacım var, durum yoktur, kiradayım, çalışmak istiyorum. Dedi böyle bir duruma düşmüşüz. Yani bu sırayladır. Siz hep e, sırayladır. Gelecekler. Diğer arkadaşlar da aynısı devamı vardır. De, ben de bir şey demedim. Ama ben çalışmak istiyorum, ihtiyacım var. Yani şimdiye kadar bir problem olmamış. Mesaj geldi on bir Haziran'da akşam çık iş çıkışında geldim eve, mesaj geldi. Covid on dokuz pandemi, Covid on dokuz nedeniyle ve sipariş ne, azalma nedeniyle ve uygun görülmüştür ve on yedi Temmuz işin başında on yedi Temmuz işin başında görmeyi kabul ediyorum. Şu anda mesaj var. on yedi oldu. iki gün kala on beş Temmuz resmi tatildi. on dörtte mesaj geldi tekrar. Dedi uygun görülmüştür. Aynı o mesaja göre dedi on yedi Ağustos. on yedi Ağustos'ta ben konuşmadım. Bu iki ay oldu. Ben dayanamıyorum. Çar-, çalışmak istiyorum. Hiçbir resmi bir yere ben başvuramıyorum. Ya çıkışlarımızı ver, haklarımızı ver ya da bizi işin başına davet et. Ben istiyorum çalışmak. Ben çalışmamı istiyorum, işimi seviyorum. Sen bizi istemiyorsan bizi çıkar. Ben bu kadar diyorum. İhtiyacım var. Şu anda ne yapmam bilmiyorum ki, ortada kalmışım. Mağ-, mağdurum ben. Ben çalışmak istiyorum. Ben işimi seviyorum. Beni çalıştırmak istemiyorsan benim bütün haklarımı versin. Hem kıdem tazminatı hem ihbarname versin. Ben ondan, onlardan bir şey istemiyorum.
on bir Haziran'da bizi içeri çağırdılar, yazıhaneye çağırdılar. E, paydosa yirmi dakika kala. Kendisi yoktu ama e, avukatı vardı iş yerinde. E, işte bize dediği tek şey sizi ücretsiz izne çıkaracağız. Uygun görmüşüz. Ben kabul etmedim. E, kabul etmiyorum dedi. Bana dedikleri tek şey, avukatın dediği tek şey, kabul etseniz de etmeseniz de sizi çıkaracağız yani. Bu aylık otuz dokuz T L'den faydalanmanız için sizi çıkaracağız dedik. Sonra araştırdık, şey yaptık. E, devletin verdiği bir imkanmış. Onu bize karşı kullandı. Biz de kabul ettik. Hani bir aysa onu idare edelim. Sıkıntısı vardır. Ama biz geri dönüş olacak diye kabul ettik. E, bize dediği şey ise E, bugün siz geldiğinizde başkaları çıkacak diye. Başka e, kişileri çıkaracağız grup grup. E, bir ay geçti, ayın dolmasına işbaşı yapma iki gün kala tekrar bize iş yerinden mesaj geldi. Bir ay uzatılması uygun görülmüştür diye pandemi dolayından dolayı. E, onu yine sesimize yetmedik. E, bu ayın on yedi, Ağustos on yedide işbaşı yapmamız lazımken on dört Ağustos'a yine bize bir mesaj geldi. on dört Ağustos Cuma günü yine bir mesaj geldi bize. İşte bir ay uzatılması uygun görülmüştür ve bu bize karşı yapılan üç yüz kişi çalışıyor, sadece biz dokuz on kişiye yapılan bir şeydir. Yani bize yapılan psikolojik baskıdır. Biz mağduruz. Bu mağduriyeti üç aydır yaşıyoruz. Ben evliyim, kiracıyım, iki çocuğum var. Hiçbir resmi yere başvuramıyorum, çalışamıyorum. Ya psikolojik, yani zaten o hastalıktan sonra psikolojik sorunlarımız vardı. Bunu yaparak daha da psikolojimizi yıpratıyorlar. Psikolojik sorunlar yaşıyoruz. Evdekilere mağduruz, çocuklara mağduruz.
Ne istiyorsunuz?
Yani hakkımızı istiyoruz. Ya, ya çağırın, adaletli olun. Gerçekten adaletliyim diyorsunuz ama adaletli olun. Hakkımızı ver. Yoksa biz zaten gerekeni yapacağız. Bütün yasal yollara başvuracağız. Hakkımız neyse hepsini savunacağız yani. Sonuna kadar.
Bizi iş e, pandemi nedeniyle e, siparişlerin azalımından ötürü e, yazıhaneye çağırıp on bir Temmuz'da yazıhaneye çağırıp işte biz bir aylık sizi Haziran bir aylık sizi e, ücretsiz izne ayırıyoruz. E, bunu kabul etseniz de etmeseniz de tabii bu avukat aracılığıyla bize söylenen. Firma yetkililerinin hiçbiri yok. Sadece avukat bize bunları söylüyor. E, imzalasanız da imza, imzalamasanız da biz size bir aylık ücretsiz izin talebinde bulunmuşuz. İz, ücretsiz izne çıkacaksınız. E, tamam dedik, kabul ettik, imzaladık. E, tabii imzaladığımız kağıdı sonradan fark ettim ki güya e, ücret, ücretsiz izni biz talep etmişiz. Bizim öyle bir talebimiz olmamış. Bizi bir ay güya çıkarttılar. Bir ay bitiminde, bitimine iki gün kala tekrar bir mesaj daha bize geldi. Pandemiden ötürü, sipariş azalımından ötürü tekrar bir ay uzatıldı. Bir ay bitti, tekrar yine e, Cuma günü tekrar bir mesaj daha aynı geldi. Bir ay daha uzatıldı güya. Bizi bir ay diye çıkarttılar ve bu üç aya uzatıldı. Durmadan uzatılıyor. Bizi mağdur duruma koymuşlar. Ve sipariş yok güya, mesai yapıyorlar. Arkadaşlar çalışıyor. Şu anda üç yüz, üç yüze yakın personel çalışıyor. Faal durumda çalışıyorlar. Biz özellikle bir artık on kişi mi on bir kişi mi sayı tam olarak bilmiyorum. Bu arkadaşlar yaklaşık üç aydır mağdur durumda. Çocuk sahibi, kira, kiracı bunlar. Biz mağduruz. Ya bir çözüm üretsinler ya da hani işe çağırıyorlarsa işe çağırsınlar. İşe çağırmıyorsa, çağırmıyorlarsa bizi işten uzaklaştırmak istiyorlar madem ki. Yani bizim anladığımız bu. Ya psikolojik baskı uyguluyorlar, biz işi işten istifade ede, istifa edelim ki bizim öyle bir e, düşüncemiz yok. Biz zaten iyi niyetimizi e, kullanıp bir ay dedik hani iş yeri de mağdur olmasın. E, Kabul ettik, imzaladık. Yalnız bu durmadan devam ediyor ve bu ne zamana kadar devam edecek bilmiyoruz. Biz bu mağduriyetin giderilmesini istiyoruz. Bu mağduriyet giderilmediği takdirde biz yasal yollara başvuracağız.